Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda İman ve Küfür Muvazeneleri isimli eserden ikinci bölümü seslendireceğim. Kalbe Farisi olarak gelen münacattan yirmi üçüncü söze kadardır. Bismillahirrahmanirrahim.
Kalbe Farisi olarak tahattür eden bir münacaat. Hazihil münacatu, yani bu münacaat kalbe Farisi olarak tahattür ettiğinden Farisi yazılmıştır. Evvelce matbu olan Hubab Risalesinde derc edilmiştir. Ya Rab beşeş, Ya Rab tevekkülsüz gafletle iktidar ve ihtiyarıma dayanıp derdime derman aramak için cihat-ı sidde denilen altı cihette nazar gezdirdim. Maat teessüf derdime derman bulamadım. Manen bana denildi ki yetmez mi dert derman sana der reset. Evet, gafletle sağımdaki geçmiş zamandan teselli almak için baktım. Fakat gördüm ki dünkü gün pederimin kabri ve geçmiş zaman ecdadımın bir mezar ekberi suretinde göründü. Teselli yerine vahşet verdi. Haşiye, iman o vahşetli mezar ekberi, ünsiyetli bir meclisi münevver ve bir mecma ahbap gösterir. Sonra soldaki istikbale baktım, derman bulamadım. Belki yarınki gün benim kabrim ve istikbal ise emsalimin ve nesli atinin bir kabri ekberi suretinde görünüp ünsiyet değil belki vahşet verdi. Haşiye, iman ve huzuru iman, o dehşetli kabri ekberi, sevimli saadet saraylarında bir daveti rahmaniye gösterir. Soldan dahi hayır görünmediği için hazır güne baktım, gördüm ki şu gün güya bir tabuttur. Hareketi mezbuhanede olan cismimin cenazesini taşıyor. Haşiye, iman o tabutu bir ticaretgah ve şaşalı bir misafirhane gösterir. İşte bu cihetten dahi deva bulamadım. Sonra başımı kaldırıp şecere-i ömrümün başına baktım. Gördüm ki o ağacın tek meyvesi benim cenazemdir ki o ağacın üstünde duruyor, bana bakıyor. Haşiye, iman o ağacın meyvesini cenaze değil, belki ebedi hayata mazhar ve ebedi saadete namzet olan ruhumun eskimiş yuvasından yıldızlarla gezmek için çıktığını gösterir. O cihetten dahi meyus olup başımı aşağıya eğdim. Baktım ki aşağıda ayak altında kemiklerimin toprağı ile mebde-i hilkatimin toprağı birbirine karışmış gördüm. Derman değil derdime dert kattı. Haşiye, iman o toprağa rahmet kapısı ve cennet salonunun perdesi olduğunu gösterir. Ondan dahi nazarı çevirip arkama baktım. Gördüm ki esassız fani bir dünya hiçlik derelerinde ve adem zulümatında yuvarlanıp gidiyor. Derdime merhem değil, belki vahşet ve dehşet zehrini ilave etti. Haşiye, İman o zulümatta yuvarlanan dünyayı, vazifesi bitmiş manasını ifade etmiş, neticelerini kendine bedel vücutta bırakmış, mektubat-ı samedaniye ve sahaifi nukuşu sübhaniye olduğunu gösterir. Onda dahi hayır görmediğim için ön tarafıma, ileriye nazarımı gönderdim. Gördüm ki kabir kapısı yolumun başında açık görünüp, onun arkasında ebede giden cadde uzaktan uzağa görünüyor. Haşiye, iman o kabir kapısını alemi nur kapısı ve o yol dahi saadet-i ebediye yolu olduğunu gösterdiğinden dertlerime hem derman hem merhem olur. İşte şu altı cihette ünsiyet ve teselli değil, belki dehşet ve vahşet aldığım onlara mukabil, benim elimde bir cüz-ü ihtiyariden başka hiçbir şey yoktur ki ona dayanıp onunla mukabele edeyim. Haşiye, iman o cüz'i layık ceza hükmündeki cüz-ü ihtiyarı yerine gayri mütenahi bir kudrete istinad etmek için bir vesika verir ve belki iman bir vesikadır. Halbuki o cüz-ü ihtiyarı denilen silahı insanı hem aciz hem kısadır, hem ayarı noksandır, icat edemez, kispten başka hiçbir şey elinden gelmez. Haşiye, iman o cüz-ü ihtiyariyi Allah namına istimal ettirip her şeye karşı kafi getirir. Bir askerin cüz-ü kuvvetini devlet hesabına istimal ettiği vakit binler kuvvetinden fazla işler görmesi gibi. Ne geçmiş zamana hulul edebilir ne de gelecek zamana nüfuz edebilir. Mazi ve müstakbele ait emellerime ve elemlerime faydası yoktur. Haşiye, iman dizginini cismi hayvaninin elinden alıp kalbe ruha teslim ettiği için maziye nüfuz ve müstakbele hulul edebilir. Çünkü kalp ve ruhun daire-i hayatı geniştir. O cüz'i ihtiyarının meydanı cevelanı kısacık şu zamanı hazır ve bir anı seyyaldir. İşte şu bütün ihtiyaçlarımla ve zayıflığımla ve fakr ve aczimle beraber altı cihetten gelen dehşetler ve vahşetlerle perişan bir haldeyken kalemi kudretle sayfa-i fıtratımda ebede uzanan arzular ve sermede yayılan emeller aşikare bir surette yazılmıştır, mahiyetimde derc edilmiştir. Belki dünyada ne varsa numuneleri fıtratımda vardır, umum onlara karşı alakadarım, onlar için çalıştırıyorum, çalışıyorum. İhtiyaç dairesi nazar dairesi kadar büyüktür, geniştir.
Hatta hayal nereye gitse ihtiyaç dairesi dahi oraya gider. Orada da hacet vardır. Belki her ne ki elde yok, ihtiyaç da vardır. Elde olmayan ihtiyaç da vardır. Elde bulunmayan ise hadsizdir. Halbuki daire-i iktidar kısa, elimin dairesi kadar kısa ve dardır. Demek fakr ve ihtiyaçlarım dünya kadardır. Sermayem ise la yetecezza gibi cüzi bir şeydedir. İşte şu cihan kadar ve milyarlar ile ancak istihsal edilen hacet nerede ve şu beş paralık cüzi ihtiyarı nerede? Bununla onların mübayasına gidilmez, bununla onlar kazanılmaz. Öyleyse başka bir çare aramak gerektir. O çare ise şudur ki, o cüzi ihtiyariden dahi vazgeçip, irade-i ilahiyeye işini bırakıp, kendi havl ve kuvvetinden teberri edip, Cenab-ı Hakk'ın havl ve kuvvetine iltica ederek hakikat-i tevekküle yapışmaktır. Ya Rab, madem çare-i necat budur, senin yolunda o cüzi ihtiyariden vazgeçiyorum ve enaniyetimden teberri ediyorum. Ta senin inayetin acz ve zaafıma merhameten elimi tutsun, hem ta senin rahmetin fakr ve ihtiyacıma şefkat edip bana istinadgah olabilsin, kendi kafasını bana açsın. Evet, her kim ki rahmetin nihayetsiz denizini bulsa elbette bir katre serap hükmünde olan cüz-i ihtiyarına itimat etmez, elbette bırakıp ona müracaat etmez. Eyvah, aldandık, şu hayatı dünyeviyeyi sabit zannettik. O zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur, bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider. Kendine güvenen ve ebedi zanneden mağrur insan zevale mahkumdur, süratle gidiyor. Hane-i insan olan dünya ise zulümat-ı ademe sukut eder, emeller bekasız, elemler ruhta baki kalır. Madem hakikat böyledir, gel ey hayata çok müştak ve ömre çok talip ve dünyaya çok aşık ve hassiz emeller ile ve elemler ile müptela bedbaht nefsim. Uyan, aklını başına al. Nasıl ki yıldız böceği kendi ışık çığına itimat eder, gecenin hassiz zulümatında kalır, bal arısı kendine güvenmediği için gündüzün güneşini bulur, bütün dostları olan çiçekleri güneşin ziyasıyla yaldızlanmış müşahede eder, öyle de kendine, vücuduna ve enaniyetine dayansan, yıldız böceği gibi olursun. Eğer sen fani vücudunu, o vücudu sana veren Halık'ın yolunda feda etsen, Bal arısı gibi olursun, hadsiz bir nur vücut bulursun. Hem feda et, çünkü şu vücut sende vedia ve emanettir. Hem onun mülküdür hem o vermiştir. Öyleyse minnet etmeyerek ve çekinmeyerek fena et, feda et, ta beka bulsun. Çünkü nefi nefi ispattır. Yani yok yok ise o vardır. Yok yok olsa var olur. Halık-ı Kerim kendi mülkünü senden satın alıyor, cennet gibi büyük bir fiyat verir. Hem o mülkü senin için güzelce muhafaza ediyor, kıymetini yükselttiriyor. Yine sana hem baki hem mükemmel bir surette verecektir. Öyleyse ey nefsim hiç durma. Birbiri içinde beş karlı bu ticareti yap, ta beş hasaretten kurtulup beş ribhi birden kazanasın. Bismillahirrahmanirrahim. Felemma efele kâle lâ uhibbul âfilîn. Lekad ebkâni na'yu lâ uhibbul âfilîn min celilillah. Gece bastırınca İbrahim bir yıldız gördü. İddianıza göre Rabbim budur dedi. Yıldız sönünce de ben öyle sönüp batanları Tanrı diye sevmem dedi. En'am suresinin yetmiş altıncı ayeti. İbrahim Aleyhisselam'dan sudur ile kainatın zeval ve ölümünü ilan eden Nayı la uhibbul afilin beni ağlattırdı. Fesebbet aynu kalbi kataratin bakiyatin min şuunillah. Onun için kalp gözü ağladı ve ağlayıcı katreleri döktü. Kalp gözü ağladığı gibi döktüğü her bir damlası da o kadar hazindir, ağlattırıyor. Güya kendisi de ağlıyor. O damlalar gelecek Farisi fıkralardır. İşte o damlalar ise Nebi-i Peygamber olan bir hakim ilahinin kelamullah içinde bulunan bir kelamının bir nevi tefsiridir. Güzel değil batmakla gayip olan bir mahbub, çünkü zevale mahkum hakiki güzel olamaz. Aşk ebedi için yaratılan ve ayne-i samed olan kalp ile sevilmez ve sevilmemeli. Bir matlup ki grupta gaybubet etmeye mahkumdur, kalbin alakasına, fikrin merakına değmiyor, amale merci olamıyor, arkasında gam ve kederle teessüf etmeye layık değildir. Nerede kaldı ki kalp ona perestiş etsin ve ona bağlansın kalsın. Bir maksut ki fenada mahvoluyor, o maksudu istemem çünkü faniyim, fani olanı istemem, neyleyeyim? Bir mabut ki zevalde defnolunuyor, onu çağırmam, ona iltica etmem. Çünkü nihayetsiz muhtacım ve acizim. Aciz olan benim pek büyük dertlerime deva bulamaz, ebedi yaralarıma merhem süremez, zevalden kendini kurtaramayan nasıl mabud olur? Evet, zahire müptela olan akıl şu keşmekeş kainatta perestiş ettiği şeylerin zevalini görmek ile meyusane feryat eder ve baki bir mahbubu arayan ruh dahi la uhibbul afilin feryadını ilan ediyor.
İstemem, arzu etmem, takat getirmem müfarakati. Der akab zeval ile açılan mülakatlar keder ve meraka değmez. İştiyaka hiç layık değildir. Çünkü zeval-i lezzet elem olduğu gibi zeval-i lezzetin tasavvuru dahi bir elemdir. Bütün mecazi aşıkların divanları, yani aşk nameleri olan manzum kitapları şu tasavvuru zevalden gelen elemden birer feryattır. Her birinin bütün divanı eşarının ruhunu eğer sıksan elemkârane birer feryat damlar. İşte o zeval alud mülakatlar, o elemli mecazi muhabbetler derdinden ve belasındandır ki kalbim İbrahim vari la uhibbul afilin ağlamasıyla ağlıyor ve bağırıyor. Eğer şu fani dünyada beka istiyorsan beka fenadan çıkıyor, nefsi emmare cihetiyle fena bul ki baki olasın. Dünya perestlik esasatı olan ahlak-ı seyyiyeden tecerrüt et, fani ol. Daire-i mülkünde ve malındaki eşyayı mahbubu hakiki yolunda feda et. Mevcudatın adem numa akıbetlerini gör. Çünkü şu dünyadan bekaya giden yol fenadan gidiyor. Esbab içine dalan fikri insani şu zelzeleyi zevali dünyadan hayrette kalıp meyusane fizar ediyor. Vücud hakiki isteyen vicdan İbrahim vari la uhibbul afilin eniniyle mahbubat-ı mecaziyeden ve mevcudat-ı zaileden katı alaka edip mevcudu hakikiye ve mahbubu sermediyeye bağlanıyor. Ey nadan nefsim, bil ki çendan dünya ve mevcudat fanidir, fakat her fani şeyde bakiye isal eden iki yol bulabilirsin ve can ve canan olan mahbubu layezalin tecelli cemalinden iki lemayı, iki sırrı görebilirsin. An şart ki sureti faniyeden ve kendinden geçebilirsen. Evet, nimet içinde in'am görünür, Rahman'ın iltifatı hissedilir, nimetten in'ama geçsen mün'imi bulursun. Hem her eseri samedani bir mektup gibi bir sani Zülcelal'in esmasını bildirir. Nakıştan manaya geçsen esma yoluyla müsemmayı bulursun. Madem şu masnuat-ı faniyenin mazını içini bulabilirsin, onu elde et, manasız kabuğunu, kışrını acımadan fena seyline atabilirsin. Evet, masnuatta hiçbir eser yok ki çok manalı bir lafzı mücessem olmasın. Sani Zülcelal'in çok esmasını okutturmasın. Madem şu masnuat elfazdır, kelimat-ı kudrettir, manalarını oku, kalbine koy, manasız kalan elfazı bila perva zevalin havasına at, arkalarından alakadarane bakıp meşgul olma. İşte zahirperest ve sermayesi afaki malumattan ibaret olan aklı dünyevi böyle silsile-i efkarı hiçe ve ademe incirar ettiğinden, hayretinden ve haybetinden meyusane feryat ediyor, hakikate giden bir doğru yol arıyor. Madem uful edenlerden ve zeval bulanlardan ruh elini çekti, kalp dahi mecazi mahbublardan vazgeçti, vicdan dahi fanilerden yüzünü çevirdi, sen dahi biçare nefsim, İbrahim vari la uhibbul afilin kıyasını çek, kurtul. Fıtratı aşkla yoğrulmuş gibi sermesti, sermesti camı aşk olan Mevlana Cami kesretten vahdete yüzleri çevirmek için bak ne güzel söylemiş. Yalnız biri iste, başkaları istenmeye değmiyor. Biri çağır, başkaları imdada gelmiyor. Biri talep et, başkaları layık değiller. Biri gör, başkaları her vakit görünmüyorlar. Zeval perdesinde saklanıyorlar. Biri bil, marifetine yardım etmeyen başka bilmekler faydasızdır. Biri söyle, ona ait olmayan sözler malayani sayılabilir. Evet, Cami'yi pek doğru söyledin. Hakiki mahbub, hakiki matlub, hakiki maksud, hakiki mabud yalnız odur. Çünkü bu alem bütün mevcudatıyla, muhtelif dilleriyle, ayrı ayrı namatıyla zikri ilahinin halkayı kübrasında beraber la ilahe illahu der. Vahdaniyete şehadet eder. La uhibbul afilinin açtığı yaraya merhem sürüyor ve alakayı kestiği mecazi mahbublara bedel bir mahbubu la yezaliyi gösteriyor. Bundan yirmi beş sene kadar evvel İstanbul Boğazı'ndaki Yuşa Tepesi'nde dünyanın terkine karar verdiğim bir zamanda bir kısım mühim dostlarım beni dünyaya eski vaziyetime döndürmek için yanıma geldiler dedim. Yarına kadar beni bırakınız. İstihare edeyim. Sabahleyin kalbime bu iki levha hutur etti. Şiire benzer fakat şiir değiller. O mübarek hatıranın hatırı için ilişmedim. Geldiği gibi muhafaza edildi. yirmi üçüncü sözün ayrına ilhak edilmişti. Makam münasebetiyle buraya alındı. Birinci levha. Ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eder levhadır. Beni dünyaya çağırma, dema gaflet hicap oldu. Bütün eşya-u mevcudat, vücut desen onu giydim, hayat desen onu tattım. Akıl aynı ikab oldu, ömür aynı heva oldu, amel aynı riya oldu, visal nefsi zeval oldu, bu envar zulümat oldu, bu savtlar nayı mevt oldu, ulum evhama kalb oldu, lezzet aynı elem oldu, Habib desen onu buldum.
Ona geldim fena gördüm ve nuru hak nihan gördüm. Birer fani muzur gördüm. Ah ademdi, çok bela gördüm. Azab ender azap gördüm. Bekayı bir bela gördüm. Kemal aynı heba gördüm. Emel aynı elem gördüm. Devayı aynı dağ gördüm. Bu ahbabı yetim gördüm. Bu ahyayı mevat gördüm. Hikemde bin sekam gördüm. Vücutta bin adem gördüm. Ah firakta çok elem gördüm. İkinci levha. Ehli hidayet ve huzurun hakikati dünyalarına işaret eder levhadır. Dema gaflet zeval buldu. Vücut burhanı zat oldu. Akıl miftahı kenz oldu. Kemalin leması söndü. Zeval aynı visal oldu. Ömür nefsi amel oldu. Zalam zarfı ziya oldu. Bütün eşya enis oldu. Bütün zerrat-ı mevcudat fakrı kenzi gına buldum. Eğer Allah'ı buldunsa, eğer maliki mülke memlük isen, eğer hodbin ve kendi nefsine malik isen, bila haddin azaptır tat. Eğer hakiki abdi hüdabin isen, hesapsız bir sevap var tat. Ve nuru hak ayan gördüm, hayat miratı haktır gör, fena babı bekadır gör, fakat şemsi cemal var gör, elem aynı lezzettir gör, ebed aynı ömürdür gör, bu mevtte hak hayat var gör, bütün asvat zikirdir gör, birer zakir müsebbih gör, acize tam kuvvet var gör, bütün eşya senindir gör, onun mülkü senindir gör, bila addin beladır gör, bila gayet ağırdır gör, hudutsuz bir safadır gör, nihayesi saadet gör. Ey nefsim kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim fani olanı istemem, acizim aciz olanı istemem, ruhumu Rahman'a teslim eyledim gayrı istemem, İsterim fakat bir yar baki isterim, zerreyim fakat bir şemsi sermed isterim, hiç ender hiçim fakat bu mevcudatı umumen isterim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.